Bugün sizinle birlikte Candy Crush'ın devamını oynuyoruz. Bugün bitirmeye çalışacağız bölümleri. Allah bardak kırıyor. Kaç dakika?
Ve yanında ben buyum arkadaşlar.
Evet.
Emre yine ben buyum.
Allah şuna. Ben şekerimi istiyorum.
Allah.
Bir de bu bardağın parası şeker kadar eder mi acaba?
<laughs> Yok.
Ben paramı ya. Gel buraya şeker değil.
Bak bak ne. Nam nam.
Tamam şöyle gireceğiz bunun içine. Gir bunun içine. Bunun içine gir gir gir.
Evet gideyim.
Ne? Şöyle duralım.
Dön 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 yoldular.
Dön. Bence de yolcu yolcu sevilir. Nam nam nam.
Şeker yolcusu.
Biliyorsunuz şekere aşık.
Asık mı değil mi? Bak.
Ya şuna bak, adamın çatısından şey oluyor, terbiyesiz ya.
<laughs> Evet. Aha hangisi gerçek?
Aa hepsi. Hepsini yiyecek abisi gelecek. Kesin şu gelecek. Hatta en üstteki bence.
Ana.
Bence o. Evet bu.
On. On gerçek. Gerçek mi?
Oha suda boğulacak.
Hemen çek. Abi birisi kaç hemen çekeyim.
Ben tuttum. Ben tuttum.
<laughs> Biz tutunduk arkadaşlar, bakın hiçbir şey yapmasak da çıkıyor. Ama bu Emre nasıl gidiyor ya?
Şöyle, Allah.
Aa!
Yandık yandık yandık.
<laughs> Allah!
Allah şuradan. Allah yanıyoruz.
Şeker de yatak.
Şekerden yakınız. Allah kartopu atmasana oğlum. Al sana, ben de sana el atayım.
<laughs> Onu tutamıyoruz.
Kaleyi mi koruyorsun sen? Ben aldım ki.
Evet galiba şöyle bir oyun oynuyor. Kartopu ata ata onu yedi mi ya?
Ay yerde blok yok mu? Allah.
Allah Allah.
Beni.
<laughs> Nasıl tutundaktık? Uçuyor.
Güneş. Nam nam ne?
Hom nam nam nam. Hom hom hom.
Enerjik bu, her şeyi yapar. Oha.
Ay ayının bağısına girdik bir de.
Bundan önce gidip yemeğimizi almam lazım.
Evet. Ayı uyurken yiyeyim. <gasps> Oha yapıyor. Sudan gidelim. Yukarı gidelim.
Ben bu labirenti hatırlamıyorum bir de. Eskiden oynamıştım da.
Evet.
Burada mıydı acaba?
Aa, bu aynı yer.
Aa, buradaymış.
Geliyor dedik mi? Evet burada.
Kardan adam geliyor. Allah beni.
Allah.
Gel bakalım.
Allah oley.
Sen gel Allah.
Nam nam nam. Kafasından kanı siliyor. Bir de bunun ağzı yok.
Bir de bunun sevgilisi yok. Zaten buna kim sevgili olur ki? Bu ya, ben bu ayı oynatabilirim yerinden.
Kimse, bana da kim sevgi olsun buna.
Ya.
Niye sevgi olsun değil mi? Çünkü hemen sevgili çekiniyor değil mi?
Evet.
Aa bak.
Kolaymış.
Aa, ayı aynı çekiniyor. Şaka şaka.
Ya ne yapacağız?
Aa, ağzı atıyor bunun.
Evet,
Aa, suyu da atma yeri mi var? Oraya saatte atayım mı sende? Belki atayım.
Allah açıldı.
Atın.
Şuna bak, ağzını açtı. Psikopat. Dişini gösteriyorsun. Dişini de ay kötüdür ya bunun dişini ki sakın yeme.
Bu at, bu ağzını at.
Ay nasıl yiyorsun bunu?
Ben de bu eşeği yemeye çalışıyor.
Adamın ağzındaki şeyi yiyor ya.
Ama bunu nasıl yiyeceğiz?
Ben yani evet. Aa geliyor.
Artık yemiyor.
Galiba bunu çıkartacağız. Ha, çıkartıp çekip ha, şuradan alacağız.
Aa, atıyor tutun. Ha.
Merhaba.
Nem nem.
Bugün bunu bitirmeye çalışacağız.
Aa, zaten bu görünüyor.
Her şey çok belli zaten.
<laughs> Görünüyor.
Ya al bakalım.
Zaten görünüyor.
Allah din o havada değil artistik duruşu. Nasıl yapacağız? Hemen şuradan. Ben şunu yemek istiyorum.
<laughs> Gerçek abi.
Abone olup like atmayı da unutmayınız.
Evet. Oha. Bu gerçek. Aa.
Bence en sondaki gelecek. Ben şaka yapmıyorum. Hepsini yemek zorundayız.
Evet. Bunda 3 tane. Bunda da 3 tane yediz galiba. Aa, bunda da 3 tane yiyoruz.
Evet, hiçbirinde gerçek yok. Zaten gerçek olması için. Bayağı bir bunu yedik, bunu yedik, diğerini değil.
Hepsini yedik. Ama şaka tadı geliyordu.
Allah.
Aa, aa,
Allah, ben bu kadar korkunç yerine mi gidiyorum ya?
Padişah gerçek değil. Baksana padişah diye gerçek değil.
Ben korktum burada. Ben buraya gelsem zaten.
Bu padişah bildiğin gerçek değil.
Ne diye korkuyorum.
Diğer şaka yok. Diyeceklerim var mı?
Allah şey düştü. Nefesi tutacağım.
Suda şeker güzel yoyur ki? Utku suda şeker güzel yoyur mu? Utku ben de suda şeker kötü uyuyor değil mi?
Oh, tuttum. Ne yapacağız? Aha Allah hayalet kaçalım.
Allah Allah. Ev tadısı hayalet valla.
Evet.
Allah.
Bunlar da zıp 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 zıp. Zıpladı he.
<laughs> Evet. Niye sıkıyor ya ki? Aha.
Aa, iki tane. Bunda galiba iki tane yiyeceğiz.
Evet, iki tane var çünkü.
Ve
Deniz simitini yedi.
Allah.
Ay.
Abi nasıl bitmedi?
Bir demiş.
Ay şurada. Hop.
Deniz simitini yedi. Değil mi?
Tuttum.
Bir demiş.
Allah. Gidiyor korkunç olmaya başlıyor. Yere düşersem ölürüm.
Ya.
Bir de deniz simitini yemişti bu.
Bu pis
Nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Aa!
Allah. Allah kaçalım, ben bu şekerliği neden yiyorum ben o zaman?
<laughs>
Allah heykel kaçardım.
Padişah gerçek değilmiş.
Ya ben değil, Allah değil, kaçarım.
Benim padişah gerçek değil.
Şu an kanalizasyona giriyoruz galiba.
Evet, kaka mı bunlar? Kaka kaka.
Galiba Eda'yı.
Çok kötü kokuyor. Ay, ay çok pis kokuyor.
Ay bir de yer düşmüş var ya, bunlar bir de böcekleri geliyor.
<laughs>
Sen nasıl yiyorsun abi?
Bunlar <laughs> evet, bunlar kakıyormuş. Niye yiyor?
Kaka olmuştur buna. Çiş bulaşmıştır. Ay. Midem bulandı.
<laughs> Benim de. Ama bu benim bütün şekerliği seviyor. Kakayı da bütün şekerliği seviyor bildiğin. Bu bütün etrafçı şekerliği seviyor. Kötü tat olsa da seviyor bu şekerliği.
Evet. Ha ne yapacağız? Oo.
Oy kırdık.
Kaçalım ben kalsam kaçardım bu şekerle hiç düşünmedim zaten.
Kırdı.
Bu şekerle
Bildiğin kırdık. Yok kırdı.
Şimdi ne yapacağız? Şöyle.
Kutu tut.
Kuşu tutmayalım.
Yeter.
Hadi. Oh.
Uy.
Oo.
Kaymıyor kaymıyor. Oy. Oradan
Orada şuna bakın.
Oha. Su.
Su.
Bunlar da yana kayıyor yana kayıyor değil mi? Utku bu sakaya.
Ay sanki şey gibi koruma. Koruma bana bir şey yapmayacaksın değil mi?
Utku bak. Utku baksana. Bu sakaya yana kayıyor. Bak bu ise gösterdiği sanki gösterdiği sakay değil mi?
Bu da no.
Aa, bir tane var burada. Burada bir tane var. Aa burada da.
Ah. Ah yedik.
Ay burayı tuttum.
Allah bu.
Sıt.
Bakayım şöyle fazla. Ay yiyebiliyoruz böyle. Sonuncusunda neden ya, o sonuncusuna gideceğiz ya.
Galiba sonuncusunda da öyle esin gibi yiyoruz değil mi?
Da.
Bak böyle yiyoruz sonuncusunda da galiba.
Aa.
Bak böyle yiyoruz.
Ha bitti. Kolaymış. 30 Allah 30. bölüme gelelim.
Allah oley ve Allah oley.
Galiba bu 30. seviye, evet 30.
Bir şey yiyecek bu adam.
Bundan sonra video biteceğim. Allah bizi yer bu tek vuruyor.
Abi sakayı yer bu adam. Bak bu adamın aslında karşı yiyor bu adam.
Allah sıkıştım, dişlerle beni yiyordu az kalsın.
<laughs> Benim bu adamın dişlerinde kayan sakayı yiyoruz.
Arkadaşlar burada da videoyu bitirelim. Herkese görüşürüz. Bay bay de Emre.
Bay bay.
Sonraki videoda görüşürüz.